Bu şehri seviyorum. Burada olmayı çok seviyorum. İşte bu. Hemen şöyle maskemi de takayım. Hop tamamdır. Hemen gidelim bakalım evimize doğru. Hop. <laughs> İşte bu be. Spider-Man, Spider-Man. İşte bu be. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Lütfen şu anda arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar herkes lütfen videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın abi. Lütfen herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenip kanala abone olanın annesi babası ölümsüz olur ve istediği bir şey olur diyorum arkadaşlar. Herkes lütfen videoyu beğenip kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Şimdi hemen lafı daha fazla uzatmadan abi bakın herkesin arkadaşlar dediğim gibi annesi babası ölümsüz olsun diyorum arkadaşlar inşallah. Like atıp abone olanların hadi bakalım abi inşallah da like atarsınız arkadaşlar. Şimdi şöyle abi şuraya ben bir tane örümcek ağı atabilir miyim? Attım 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 attım. Hayır olmadı. Biraz daha yukarıya doğru atalım. Hadi abi tutturayım bakayım. Yok tutturamadık. Şöyle attık bir tane ağ. Yok olmuyor galiba. Ağ atamıyoruz o tarafa doğru. Neyse şöyle gideceğiz bakayım. Hop tamamdır. Abi evime gitmem lazım. Valla okuldan çıktım. Evim çok uzakta değil. Buralarda bir yerde. Heh şurada. Evet geldik. Bir var mı lan evime girerken görmesinler. Hatta camdan mamdan gireyim. Şimdi biri miri izliyordur arkadaşlar. Görmesinler bize. Hop şöyle örümcek adam olarak da girelim bakalım evimize. Tamamdır. Camdan gireceğim ya evime. Evet şimdi hemen şöyle geçelim bakalım. Elbiselerimizi çıkartalım şöyle. Hop şunları şu tarafa koyalım. Oğlum vallahi mutfakta bir şeyler var mı ya? Karnım acıktı neyse. Birazdan kostümü giyindikten sonra bakacağız. Şimdi bugün örümcek adam olacağız ama hangi kostümü giyinsem abi ya? Vallahi bilmiyorum. Iron Spider'ı giymeyeceğim. Ee, bugünün kalsın Iron Spider. Tamamdır bunu giyineceğim ya. Vallahi bunu giyeceğim. Bunu da gece giyineceğim. Tamam ikisini değiş tokuş yaparım. Diğer kostümlerimi giymeyeceğim. Bu kostüm en yararlı kostüm ama bunu giymeyeceğim. Bu sefer bunu giyineceğim. Zaten olay molay var mı bilmiyorum onda. Dülülüt dülülüt. Abi bir dakika arkadaşlar telefonumuz çalıyor. Alo e, efendim buyurun kimsiniz? Ee, Spider-Man, Spider-Man lütfen cadde bire gelir misin lütfen? Burada bizi kaçırdılar lütfen. Aa, aa, kapatmak zorundayız, kapatıyorum. Alo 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 sesim geliyor mu? Alo. Abi adam yüzüme kapattı, bir dakika. Hemen gidiyorum abi, cadde bir dedi, bir dakika abi. Adamı dövdüler mi, ne yaptılar oğlum? Bir dakika galiba arkadaşlar cadde birde e, büyük binada kötü adamlar var herhalde. Hemen gidelim bakalım. Hop arkadaşlar buradan da bir hemen ağımızı atalım. Hop abi gidelim vallahi hemen hızlıca bir şekilde gitmemiz lazım. Çünkü kötü adamlar e, vuruyorlardı galiba o adamlara. Abi yok yok hemen gidiyoruz. Hemen hemen arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Hop şuradan da gidelim. Abi şu şuradan hemen geçelim. Hop abi vallahi bu nasıl bir şey? Vallahi bu nasıl bir şey? Şuradan da hemen geçtik mi? Güzel. Evet şimdi sizi güzel bir şekilde geberteceğim oğlum. Bekleyin lan. Şöyle şuradan bir gideyim bakayım. Oğlum var ya eğer bir şey yaptıysanız ağzınızı burnunuzu kırarız. Arkadaşlar şimdi buradan girmemem lazım. Bunlara çaktırmadan girmem lazım. Orada olduğumu anlarlarsa arkadaşlar yukarıda adamlar var, onları gebertirler. Şimdi şöyle bir arkadaşlar şöyle duralım.
Tamam mı? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şuradan bir içeri gireceğiz. Hop şöyle gelin bakayım. Gel gel arkadaşlar şöyle. Hop hop sen kimsin lan, sen kimsin? Ben kim olduğumu sana göstereceğim. Bekle gel gel arkadaşlar. Hepiniz gelin bakayım gençler. Hepiniz gelin. Arkadaşlar şöyle hop bir dakika. Sen de sen de geber bakayım. Ağlarla seni gebertirim, ağlarla. Hop bir dakika sen de geber. Hop gençler. iki dakika geberebilir misiniz? Yok geberemez misiniz? Al bakayım geber. Arkadaşlar şöyle şunları bir kırayım bakayım. Oh, dur abi öldürme öldürme. Öldürme diyorsun, beni öldürmeye çalışıyorsun. Bu nasıl iş lan? Arkadaşlar şöyle hepsini gebertiyorum. Hop bir dakika. Hop tamamdır, bunu da geberttik. Gel bakayım bu tarafa. Gel gel arkadaşlar şöyle kendime doğru çekeceğim bunu. Hop bir dakika. Arkadaşlar ben şuna bir ağ atayım. Hop geber bakayım. Sana da sana da sana da atacağız. Şöyle sen de geber bakayım. Arkadaşlar hiçbir adam kalmayacak. Şöyle hepsini geberttim. Şimdi buranın bir yukarı katı var arkadaşlar. Yukarı kata da gideceğiz. üç katlı bir bina. Gelin bakayım gençler. Hadi bakayım arkadaşlar şöyle. Hop bu bir. Ara binaya sıkıştırdık. Nereye düştü? Buralara bir yere. Hop şurada arkadaşlar. Bunu bir geberttik. Bu bir arkadaşlar. Hemen izleyin. Hemen izleyin. Hop bu iki arkadaşlar. Bu, bu da arkadaşlar. Bunlar da üç. Şöyle dört, beş. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde gebertiyorum. Bir dakika, başka var mı? Başka var mı? Arkadaşlar şöyle bu altı. Bu da arkadaşlar yedi. Evet güzel. Hemen ikinci katı da temizledik. Son kat galiba burası arkadaşlar. Aynen son kat burası. Gelin bakayım şimdi hepiniz. Arkadaşlar burası beni biraz zorlayacak. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar şöyle hop bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir attık. Tamam mı? Hemen şöyle hepsini hepsini aşağı atacağım arkadaşlar. Şuradan geç bakayım. Hop ikilisi, ikiliyi aşağı attım. Arkadaşlar şuradan gelin gelin arkadaşlar, ben duvara tırmanabiliyorum. Benim için bir sıkıntı yok. Şöyle siz de gelin bakayım. Siz de gidin bakayım. <laughs> İşte bu be. Vallahi işte bu. Şöyle hop bir dakika sen de düş bakayım. Tamam bu da ölüyor. Bir dakika hop bir dakika buraya da geldik mi? Tamamdır. Şöyle hop sen de öl bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şurada biri var. Onu ben bir gebertmek istiyorum. Geber lan geber. Arkadaşlar başka kim var başka? Hop sen ne varsın? Gel bakayım. Seni de o zaman ne yapalım biliyor musun? Seni bir dakika. Aa öldüm. O zaman seni yapacağım böyle. Hop tamamdır. Sen de aşağı. Sen de geber bakayım. Arkadaşlar başka var mı? Şöyle hop arkadaşlar başka adam var mı ya böyle? Şöyle bir geberteyim bakayım. Hop bir dakika. Bir dakika. Abi bak çıkamıyorum yukarı, geberteceğim lan seni. Vallahi sinir etti beni. Şöyle hepiniz geberin gençler. Hepiniz. Tamamdır. Evet. Aa arkadaşlar Spider beni arayan adamı gebertmişler. Abi Allah kahretsin. Neyse gençler. Sizin de elinizi şöyle çözeyim bakayım. Tamamdır abi, vallahi üzücü bir olay arkadaşlar. Neyse diğerlerini kurtardık en azından. Allah belalarını versin yani, ne diyeyim arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika. Hop şuradan bir gidelim. Aa vallahi üzüldüm şu anda ya. Gerçekten üzüldüm. Arkadaşlar vallahi üzüldüm. Neyse buraya kadar izleyenler örümcek adam yazsın yorumlara. Daha bitti mi arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Şimdi eve gideceğim ve ikinci kostümü giyineceğim.
Şöyle abi gece gece de şeye çıkmamız lazım ya. Göreve çıkmamız lazım. Her türlü kötü adamlardan kurtulmamız lazım. Şöyle hop arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim be. Şu tarafa doğru gittik mi? Güzel arkadaşlar, hemen şöyle gidelim. Abi vallahi bu çok kötü bir şeydi ya. Neyse arkadaşlar şöyle koyalım. Iron Spider mı giysek yoksa başka bir şey mi giysek? Abi ben bunu giyiniyorum ya. Ben bunu giyindim arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Herkes bunu giymemi isteyecektir eminim. O yüzden o yüzden giyindim arkadaşlar. Şöyle hop ben bir ağ atayım. Ben bir ağ atayım arkadaşlar. Şuradan bir attık. Hadi geç bakayım arkadaşlar. Şuradan bir durayım bakayım. Kötü biri varsa arkadaşlar kötüleri geberteceğiz. Bu Bu şehrin gece manzarasına bayılıyorum. Vallahi billahi bayılıyorum. Neyse hemen şöyle gidelim bakalım. Orada sanki bir hareketlilik gördüm. Abi gece de çalışmamız lazım bizim. Şöyle hop şu tarafa doğru bir ağ atayım bakayım. Sanki bir hareketlilik gördüm orada ama neyse. Şöyle bir gideyim bakayım. Eğer bir şey yoksa yoluma devam edeceğim. Şöyle hop. <laughs> Bize paranı vermezsen eğer öleceksin oğlum, öleceksin. Hadi bakalım öleceksin, bize paranı ver lan. Hayır vermek istemiyorum, lütfen bana yardımcı olun. Yardım edecek biri yok mu? <laughs> Seni kimse kurtaramaz oğlum. <laughs> Seni kimse kurtaramaz gerizekalı, kimse kurtaramaz. İşte bu, öleceksin, öleceksin. <laughs> Bize paranı ver. Vallahi bende para yok ya, vallahi bu var ama birazcık var. Lütfen bana biri yardım etsin. <laughs> Kimse duyamaz seni, anlamıyor musun burada kimse? Arkadaşlar o zaman hazır mıyız? Hadi bakalım şovumuzu yapalım. Hop gençler durun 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 durun. Sakin olun bakayım. Oo, oo Spiderman, örümcek adam. Ee, abi bir dakika. Gebertiriz lan seni de, gebertiriz. Bak burada kaç kişiyiz. Ee, bize kostümünü ver yoksa seni gebertiriz. Arkadaşlar bir de benim kostümümü istiyorlar. Hop seni bir geberteceğim, bekle bekle. Hiçbiriniz kaçmıyorsunuz, hepinizi teker teker geberteceğim. Gel bakayım, anında öldürme modu aktif. Arkadaşlar bir şöyle e, şuradan arkadaşlar iki, üç, ondan sonra dört, beş ve altı. Hepsini arkadaşlar öldürdüm. Hadi bakalım iyi günler. İyi, iyi, iyi günler, iyi günler örümcek adam. Hadi bakalım iyi günler. Arkadaşlar şöyle abone de olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar dört yüz bin kişilik efsane bir aile oluyoruz. Herkes lütfen abone olsun ve videoyu beğensin. Şöyle gidelim bakalım. Hop. <laughs> Abi demir adam, demir örümcek adam bile olduk arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika şuradan da gidelim. Aa vallahi gece mesaileri de çok iyi oluyor ya. Abi adamlar baksanıza artistik yaptılar. Bu kostüm çok iyi arkadaşlar. Bu kostüm bayağı iyi. Şöyle hop abi dakika. Oraya bir daha atmak istiyorum. Hadi abi, hadi yetiş bakayım. Hop bir dakika. Hayır. Bir dakika şöyle gideyim. Hop bir dakika tamamdır. Abi şimdi balonun içine gireyim. Hop balona girdik. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Şu anda balonun içindeyiz bildiğiniz. Uçuyoruz yani. Neyse buradan da çıkalım. O zaman arkadaşlar videomuz burada sona gelelim. Buraya kadar izleyenler örümcek adam yazsın yorumlara. Onlara bir kalp atayım. Buraya kadar izleyenler benim için değerli. Anlayayım en azından. Ee, neyse çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın o zaman. Ee, şöyle örümcek ağ atayım. Ee, modun ismi Bir Legends mod. Araştırıp bulabilirsiniz. Ee, kullanmak isteyen arkadaşlarımız kullansın. Size seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağdaki videoyu da tıklarsanız gerçekten ee, çok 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 arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yani sağdaki videoyu tıklayanlara. Valla sağda bir tane video var abi. Oraya gidip ee, abi adamsın yazın var ya arkadaşlar, direkt kalp atacağım. Ee, arkadaşlar vallahi öyle bir şey yapanlar harbiden canını yerim yani onların. Neyse hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.